Dünya genelindeki çip krizi sebebiyle yaşanan arz sıkıntısı otomobil fiyatlarına yansıdı. Bu durum ikinci el araç fiyatlarını da etkiledi. Otogalericilere göre Türkiye'de ikinci el araç fiyatlarının daha da yüksek olmasının sebebi ise belgesiz satıcıların internet ortamında paylaştıkları abartılı ilanlar.
Galericilere göre ikinci el otomotivde fiyatların bu denli yüksek olmasının sorumlusu alsatçılar, galericiler, vergi ödemeyen belgesiz kişiler tarafından yapılan bu satışların sektöre de zarar verdiği görüşünde.
Bu ikinci ellerdeki artışların yüzde sekseni, inan ki bu tabiri caizse e, merdiven altı dediklerimiz şahıslardan oluşan şeylerdir. Piyasayı da onlar yükseltiyorlar.
Türkiye'de geçen yıl sekiz milyon aracın satışının yüzde altmışı belgesiz kişiler tarafından gerçekleştirildi.
elli bin liraya aldığı arabayı altmış beş bin liraya kadar çıkartabiliyor. Çabuk para kazanayım, kolay para kazanayım diye. Ama vergi levhası olan bunu bu şekilde yapmıyor. O yüzden e, bu alsatçıların önüne geçmek lazım.
Sektör temsilcileri internet ilanlarının önemli bölümünün satış olmadan kaldırıldığına da dikkat çekiyor. Ancak paylaşılan rakam kabul görmüş gibi algılanabiliyor.
Kanayan yaramız bu. E, kayıt dışı araç alıp satanlar. E, biz burada e, para verip mülk alıyoruz. E, vergi levhamız var, vergimizi veriyoruz, e, adam çalıştırıyoruz ama dışarıda bakkal, manav, kasap kapısının önüne de beş tane on tane araba koyuyor. bir lira vergi vermiyor. Devlete bir lira faydası yok.
Galericiler internet üzerinden T S E belgeli ekspertiz yapılmadan gerçekleştirilen satışların sektöre büyük zarar verdiğini vurguluyor.
Hayırlısı olsun. Allah bereket versin. yüz on bizi.